Başkan, bak 2021 yaşam paketleri gelmiş. Sen seçtin mi kartını?
Yo, seçmedim daha.
E tamam, gel bakalım beraber.
Olur olur, beraber bakalım.
Herkesten uzak, sakin bir coğrafyada hazımsız bir yıl.
Yok be, ben yapamam öyle.
Şaşalı bir hayatım gibi varmış gibi göstersem de ikili diyaloglarda varoşluğun ve alt sınıfın belli olduğu bir yıl. Gerçek aşkı bulduğum ve bir daha asla aramadığım bir yıl.
İstemem, sağ ol.
Dert, keder, kötülük, gam ve akla gelebilecek bütün... Aa yok yok, bunu bırakıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Onu versene bana.
Ne yapacaksın ki bunu?
Diğer bölümler zordur. Biz onları bilmiyoruz ki. Orada geçemeyiz, yapamayız yani. Bunu biliyoruz. Bundan devam edelim işte. Hiç ağzımızın tadı bozulmasın. Aynen. 2021. Devam ki.